Şu an malzemem yok çünkü. Sağ tık yapınca malzemeniz varsa o panelde gösteriyor. Benim çekicim olmasa mesela bu inşa et menüsü çıkmayacak. Şu an size ileride anlatacağım. Şimdi bitkilerinizden hakkında daha fazla detay veriyor. Mesela leveliniz yüksekken bitkinizin ne kadar canı, ne kadar suyu olduğunu falan söylüyor. Bunun levelini yükseltmenin yolu ise ee, bitkilerinizi hasat etmeniz lazım. Öbürüne geçeyim. Ha, ilk yardım. İlk yardım yükseltmesi en zor ben bana göre. Çünkü ilk yardım sizin katkılarından bahsedeyim. Daha iyi, daha çabuk iyileşiyorsunuz. Mesela burada ya, bandaj basıyorsunuz ya. Bandaj bastığında mesela o bandaj sizi daha hızlı iyileştiriyor. Sonra bandajlarınız daha yavaş kirleniyor. Yükseltmenin tek yolu, tek yolu değildir yüksek ihtimal. Birkaç yol da vardı kitapla kitapta da. En kolay yolu e, yaralarınızı bandajlamak, tedavi edeceksiniz. Ki yarada en ufak bir yara sizin ölümünüze bile sebep olabileceği için riskli. E, ileride anlatacağım neden yaralanmanın size de, de, bir yaralanmanın nasıl debuff verdiğini size anlatacağım ileride. Şimdi öbürüne geçeyim. Elektrik. Elektrik adından da anlayacağınız üzere jeneratörleri tamir etmenizi sağlıyor. Ee, sonra sayaç maç tamir yap, craftlamanızı sağlıyor. Bunu elde etmenin yolu ise elektronik parçaları sökmek, sökerek elde edersiniz. Elektriğin önemli yanından biri araçlarınızın anlatacağım size ileride de şimdiden de anlatayım. Araçlarınızı anahtarı yok mu? Hotwire, Türkçesini bilmiyorum, o yüzden hotwire diyeceğim. İki mekanik, bir elektrik ile hotwire yapıp istediğiniz her aracı anahtarsız kullanabiliyorsunuz. O yüzden bir elektrik devresi çok önemlidir. Öbürüne geçeyim. Neredeydi? Metalworking adından da, yani metal, iş, metal işlemi adından da anlaşılacağı üzere metalden yaptığınız şeylerin canı daha yüksek oluyor ve bunu elde etmenin yolu tıpkı marangozluk gibi yapıları söküp ya da inşa ediyorsunuz metalden. Öbürüne geçiyorum şimdi. Yani mekanik şimdi arkadaşlar, e, tamircilik sizin araçlarda e, daha kompleks parçaları çıkarıp söküp tamir edebilmenizi sağlıyor. Bunu levelini yükseltmeniz için ya araçlara parça takacaksınız ya da parçaları sökeceksiniz. Böyle her gün yanlış hatırlamıyorsam araç başına bir kere her parçayı söküp takma hakkınıza sahipsiniz. Çok kötü bir yanıt kağıdı ya. Hızlı video uzun olmasın diye şey yapmaya çalışıyor. Çok yansıyor. Dikişçilik her levelde mesela dur şöyle anlatayım. Şu menüyü kapatayım. Terzicilikte. Kıyafete geliyorsunuz mesela. Mesela kot. İncele diyorsunuz. Burada mesela sağ tıka bak terzilikte e, bunu size verdiği ısırık ve sıyrık korumasını arttırabiliyorsunuz parçaları dikerek veya deliğiniz varsa delikleri tamir edebiliyorsunuz bu menüde.
Bu çok yüksekken size inanılmaz güçlü, bak bu level yükseltmesi değiyor. Ama ben hiç gerek duymadım çünkü ben ya ısırıldığında sadece avantaj veriyor. Ki ısırık koruması bu. İşte level on olduğunda falan mesela çok iyi koruma sağlıyor size. Mesela size ısırılması imkansız yapıyor. Öbürüne geçeyim. Her level'e işte size daha fazla bonus veriyor savunmanızda. Şimdi silahlar paneline geçeyim. Silahlar paneli, ateşli silahlar, nişan alma, silahınızın vurma şansı. Ben şu an mod kullandığım için crossbow'da yeni yeni build kırk iki geldi ya, onun cross'u değişti. Şu an ben eski sürümde oynuyorum. Sizde farklı olacaktır. Eski sürümde oynamamın sebebi ise şu an test yapmak, e, şey, modlarım burada. Çünkü mod uyuşmazlığı var. O yüzden şu an şey yapamam. Şimdi vuruş şansınız ve crit şansınızı arttırıyor. Silahların sekmesini şey yapıyor. Ben şu an dur. Şu bana mermi sıkışmış içinde. Mesela böyle hızlı odaklanma hızı. Mesela şu an bak görüyorsunuz. iki yılan nişan alıyor. Ama fullleyeyim ben bu hemen. Nerede? Karakter. Neredeydi bu lan? Ben heh. Set skill level max. Max al. Gördüğünüz gibi neredeyse anında nişan alıyor şimdi. Bu menzilinizi e, de artırıyor menzilinizi. Bunu level'i kasmanın tek yolu ya silah sıkmak ya da zo- zombi öldürmek. Şöyle bir tavsiye vereyim. E, kazandığınız her X P silahla vurduğunuz hasar denk. O yüzden size tavsiyem pompalı kullanın level, level arttırmak için. Pompalı hem yüksek vuruyor hem de e, ilk levellerde nişan alması çok kolay olduğu için kolay yüksek levelde şey yapabilirsiniz. Elde edebilirsiniz. Sonra niş e, dur nerede o? Yer açayım. Şarjör doldurma. Bu şarjör doldurma reload, reload atma hızınızı ayarlar. Mesela şu an ben dur şöyle yapayım. Sizi bekle. Şu an full time bu hızla reload atıyorum. Sıfırlayayım. Oyun kastı. Pardon, kusura bakmayın. Laptopumda azıcık sıkıntı var. Reload atma hızım bu şu an. Aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu yükseltmenin tek yolu tek e, sadece oturacaksınız evin başında reload atacaksınız. Bak X P geliyor. Şu an ben X P multiplier'im var hileli olduğu için. O yüzden sizde bu kadar kolay olmayacak. Evin başına oturup ya şey el pratiği yapacaksınız. Gerçek hayatta gibi. Bak mesela şu an level bir oldu hileli olduğum halde de. Falan. Şimdi öbürlerini anlatayım. Ee, nerede? Nerede? Balıkçılık. Balıkçılık balık tutma şansınızı arttırır. Oltanızın kırılma şansını düşürür. Ve herhangi bir şey tutunca level daha yükselir. Tuttuğunuz şeyin boyutu ne kadar büyükse o kadar daha iyi. Avcılık. Avcılığa bakayım.
Avcılık mesela tuzak kuruyorsunuz ya arkadaşlar. Tuzak kurduğunuzda tuzakların çalışma ihtimalini yükseltiyor. Bunu yükseltmenin tek yolu tuzaklarınızı toplamak, hasat etmek. Başarılı tuzakları. Sonra araştırma ise e, araştırma her levelde ise pö, ağzıma bir şey girdi, pardon. Araştırma her levelde size daha farklı eşya bulmanızı sağlar. Mesela böcekler falan bulabiliyorsunuz artık ileride. O dediğim böcekler açlık için ya. O araştırmadan buluyorsunuz ileriki levellerde. Hani eğer oyunu zor modda oynayıp eşya bulma kısmında zorlanıyorsanız bu araştırma çok önemli. Sadece tek yükseltmenin yolu e, şuradan dediğim gibi bunu yapıyorsunuz. Araştırma modunu aç ve yerden eşya topluyorsunuz. Doğal eşya. Mesela bulabilirsem iyi olurdu ama bulamadım sanırım. Neyse. Falan. Bitti sanırım ya. Bakayım bitti mi? Evet bitti. Evet arkadaşlar, bu uzun video oldu ama kusura bakmayın. Hepsini tekrar tekrar anlatmak uzundu. Görüşürüz.